Aşkım Şevko böyle bir hata yapmaz ya. Yapmaz.
Yılmaz, Şevko böyle bir hata yapmaz abi. Bence sen eksik anlattın.
Ersoy, Şevko böyle bir hata yaptı. Çünkü ben şahsen bir şey anlatmadım adama. Ben sizin yazdığınız yorum neyse onu söyledim. Bu olacak dedim. Bir dedi ateş toplarının zırt mızrakları var dedi. Neyse işte o bir de dedi e, sessiz muhaf laboratuvarın hırsızı var dedi.
Sessizlik larvalarını muhafıza, evet.
Lan ne sikimse işte gidip kendin yaptırsaydın o zaman.
Oha abi oha, ne yapıyorsun sen ya? Ulan kırk yılın başı bir şey istendi senden. Onu da yapamamışsın, becerememişsin, üste çıkmaya çalışma ya. Ulan bir kere mahcup ol be.
Ulan ben manyak mıyım kardeşim? Siz bu terzi sizin terziniz değil mi? Sizin dediğiniz adama gitmedim mi ben bu terzi için? Ha? Sizinkisi üçe ayrılıyor. Seninki de cırtlayacaksın. Bu kadar. Cırtlat anlat anlayacaksın dediğimi.
Tamam abi ya, tamam ya.
Yırtayım mı lan elbiseyi?
Küllük bulun bana.
Tamam geçmiş olsun ya. Bok etti abi her şeyi. Bok ettin ya Yılmaz ya. Kabul et abi, bok ettin işte. Bok ettin.